Biz fark etmesek de, attığımız her adımda dünyada bir iz bırakıyoruz. Bu iz ne toprakta ne de suyun üzerinde. Atmosferin görünmeyen katmanlarında saklı. Bu iz, karbon ayak izimiz. Basitçe söylemek gerekirse, karbon ayak izi, insan faaliyetleri sonucu atmosfere salınan sera gazlarının toplam miktarıdır. Yani bir bireyin, bir fabrikanın, hatta bir ürünün bile iklim üzerindeki etkisini ölçen görünmez bir sayaç gibidir. Elektrik kullandığımızda, araba sürdüğümüzde, uçakla seyahat ettiğimizde ya da soframıza et koyduğumuzda bile bu sayaç biraz daha artar. Bu gazların en yaygın olanı karbondioksit, CO''dir. Ama metan, CH ve azot oksit, NO gibi gazlar da bu hesaba dahil olur. Tüm bu gazlar, CO eşdeğeri olarak ifade edilir. Örneğin, ortalama bir insanın yıllık karbon ayak izi yaklaşık 4 ila 5 ton CO eşdeğeri kadardır. Bu rakamlar soyut gibi görünse de, gezegenin dengesi için çok somut bir fark yaratır. Çünkü her salınan ton, atmosferde biriken ısının tuğlalarından biridir. Karbon ayak izi, sadece büyük fabrikalardan ya da şehrin üzerinde asılı dumanlardan ibaret değildir. Aslında o, gündelik hayatımızın her köşesine sızmış görünmez bir gölgedir. Evimizde yaktığımız doğalgaz, kullandığımız elektrik, bindiğimiz araba, yediğimiz yemek hatta satın aldığımız bir tişört bile bu izlerin bir parçasıdır. Evlerimizde yanan her lamba, çalışan her elektronik cihaz bir enerji kaynağından beslenir. Bu enerji çoğu zaman kömür, petrol ya da doğalgazla üretilir, yani fosil yakıtlarla. Elektriği prizden alıyor olsak da, o elektriğin ardında bir santralin bacasından yükselen dumanlar vardır. Bir evin yıllık enerji tüketimi, ortalama bir bireyin karbon ayak izinin neredeyse yarısını oluşturur. Isınmak için kullanılan doğalgaz, hem konfor sağlar hem de atmosfere tonlarca karbondioksit salar. Yani evin sıcaklığı artarken, dünyanın sıcaklığı da yavaşça yükselir. Sokaklara çıktığımızda durum değişmez. Ulaşım, karbon salınımının en görünür yüzlerinden biridir. Bir otomobil, yalnızca 1 kilometrelik yolculukta yaklaşık 120 gram CO salar. Yıl boyunca şehir içi yolculukları düşündüğümüzde, bu rakam binlerce kilogramlık bir yük anlamına gelir. Uçak yolculukları ise bu dengenin en ağır darbelerinden biridir. Sadece İstanbul'dan Berlin'e yapılan gidiş dönüş bir uçuş, yaklaşık 0,6 ton karbondioksit salınımı yaratır. Yani tek bir yolculuk, bir ağacın yıllar boyunca emeğini boşa çıkarabilir. Bu yüzden gökyüzünde gördüğümüz her uçağın arkasında, yalnızca buhar değil, görünmeyen bir karbon izi de kalır. Ama karbonun gizli kaynağı sadece enerji ve ulaşım değildir. En sıradan görünen tercihlerimiz bile büyük fark yaratır. Örneğin, soframızdaki et. 1 kilo sığır eti üretmek, tarladan tabağa gelene kadar yaklaşık 27 kilo karbondioksite eşdeğer gaz salınımına neden olur.
Bunun nedeni, hayvancılığın yüksek enerji gerektirmesi, hayvan yemlerinin yetiştirilmesi için ormanların yok edilmesi ve hayvanların çıkardığı metan gazıdır. Oysa bitkisel ağırlıklı bir beslenme, bu salınımı yarı yarıya düşürebilir. Bir tabağın içeriği, sandığımızdan çok daha fazla gezegeni etkiler. Tüketim alışkanlıklarımız da bu görünmez yükü taşır. Bir tişört üretmek için yaklaşık 2700 litre su ve 7 kilogram karbondioksit gerekir. Yeni bir telefon aldığımızda, yalnızca küçük bir cihaz değil, onun üretimi, taşınması ve ambalajı için harcanan devasa bir enerji zincirini de satın alırız. Her yeni ürün, gezegenin bir yerinde biraz daha enerji tüketmek, biraz daha kaynak kaybetmek demektir. Geri dönüştürülmeyen atıklar, plastiğin yakılması ya da toprağa gömülmesi de karbon döngüsünü büyütür. Çünkü hiçbir şey yok olmaz, sadece biçim değiştirir. Bir başka görünmeyen etki ise yiyecek israfıdır. Dünyada üretilen gıdanın yaklaşık 1/3'ü çöpe gidiyor. Bu sadece açlık sorunu değil, aynı zamanda karbon sorunudur. Çünkü çöpe atılan her yiyecek, onun üretilmesi için kullanılan suyu, enerjiyi ve yakıtı da boşa harcamak anlamına gelir. Bir dilim ekmeğin çöpe gitmesi, yalnızca bir kayıp değil, atmosfere gereksizce salınmış gazların sembolüdür. Kısacası, karbon ayak izi, devasa fabrikaların değil, sıradan hayatların da ürünüdür. Her anahtarı çevirdiğimizde, her kilometre yaptığımızda, her ürün satın aldığımızda dünyaya görünmez bir borç bırakıyoruz. Ve bu borç, her geçen gün faizlenerek büyüyor. Bu yüzden karbon ayak izi bir çevre meselesi değil, bir yaşam biçimi meselesidir. Gezegenin geleceği, bizim alışkanlıklarımızın görünmeyen toplamıdır. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.